Yunan felsefesi Milet Okulu'yla başlar. Milet Okulu'nun ilk temsilcisi olarak ise Aristoteles tarafından Thales zikredilir. Thales'e ait elimizde kendi elinden çıkmış hiçbir metin veya metin parçası mevcut değildir. Thales'in İsa'dan önce 625-546 yılları arasında yaşamış olduğu hesaplanmaktadır. Gelenek bize Thales'i çeşitli ve değişik kılıklar altında göstermektedir. Örneğin Platon, Titius'ta onu yıldızları incelerken önünde bulunan kuyuyu göremeyerek içine düşen dalgın, dış dünyadan tamamen uzak bir bilim adamı olarak takdim etmektedir. Ancak Aristoteles bunun tersine onu zeytinyağı üzerinde kara borsa yapan çok başarılı bir iş adamı olarak göstermektedir. Anlaşıldığına göre o aynı zamanda tüccar, devlet adamı, mühendis, matematikçi ve astronomdur. Aristoteles, Thales'in felsefi görüşleri hakkında bize bazı bilgiler vermektedir. Ama bunların hangi yollarla kendisine geldiği, onlarla ilgili olarak hangi kaynaklara dayandığı ve Thales'in bu görüşlerinin hangi akıl yürütmelerinin veya gözlemlerinin sonucu olarak ortaya çıktığı hakkında fazla bir açıklama getirmemektedir. Aristoteles'in Thales'e mal ettiği görüşleri 3 noktada toplamamız mümkündür. 1. Su her şeyin arkhesi, ilkesi, doğası, nedeni veya tözüdür. 2. Dünya suyun üzerinde yüzer. 3. Her şey tanrılarla doludur. Bunlara mıknatısın canlı olduğu, çünkü demiri kendine doğru çekme gücüne sahip olduğu yönündeki görüşünü de ekleyebiliriz. İlk önerme, Thales'in tüm Milet felsefesinin ana problemine, her şeyin kendisinden geldiği, kendisine gittiği, kendisinden yapıldığı şeyin, değişenin altında değişmeden kalan, varlığını devam ettiren şeyin ne olduğu sorusuna, evrende en çeşitli ve değişik kılıklar altında kendisini gösteren unsurlardan biriyle, yani su ile cevap verdiğini göstermektedir. Aristoteles'e göre onu bu inanca, yani suyu ana madde olarak kabul etmeye götüren şey, her şeyin sıvımsı bir varlıktan beslendiğine ve sıcağın kendisinin de ondan çıkıp onunla yaşadığına ilişkin gözlemi olmuştur. Bunun yanında Aristoteles'e göre Thales'i suyu töz olarak kabul etmeye götüren diğer bir neden, her şeyin tohumunun nemli bir yapıda olduğuna ve suyun nemli şeylerin doğasının kaynağı olduğuna ilişkin diğer bir gözlemi olmuş olmalıdır. Thales'in kendi kişisel gözlemlerinden hareketle suyun her şeyin ilkesi olduğu görüşüne gittiğini söyleyen Aristoteles, hemen arkasından bunun orijinal bir fikir olmadığını, Thales'in eski kozmogonilerden etkilendiğini ima eder. Thales'ten çok önceleri Mezopotamya'da kaleme alınmış olan ünlü yaratılış şiirinin başında benzer bir görüşe rastladığımız gibi, Yunan dünyasında Homeros, dünyanın okyanusun ortasında yüzen bir kara parçası olduğunu söylemekteydi. Nihayet bu tasavvurun insanlığın en eski çağlardan bu yana sahip olduğu kolektif tasavvurlardan birini oluşturduğunu söylememiz de mümkündür. Çünkü semavi dinlerin hepsinde bulunan tufan efsanesi bu görüşün bir başka versiyonu olarak yorumlanabilir. Thales belki bundan daha da açık ve önemli bir gözlem yapmış veya şöyle bir gözlemden hareket etmiş olabilir. Bu, suyun donduğu zaman buz gibi katı, ısındığı zaman su buharı gibi gaz halinde olma imkanına sahip bir varlık olduğuna ilişkin gözlemdir. Dünyadaki bütün varlıklar hemen hemen bu üç halden birinde, yani ya sıvı, ya katı ya da gaz halinde ortaya çıktıklarına, öte yandan suyun kendisi bu üç hale de bürünebildiğine göre bundan var olan her şeyin aslının su olduğu görüşüne geçmek herhalde makul bir çıkarsama olacaktır. Nihayet belki bütün bunlardan daha olası olarak o eski mitolojik dünya tasavvurlarından suyun bir tanrı veya mitolojik bir varlık olarak her şeyin kaynağında bulunduğu görüşünü almış, ancak söz konusu mitolojik varlığı veya tanrıyı bu kılığından çıkartıp doğal halde etrafımızda gördüğümüz fiziksel suya indirgeyerek sözünü ettiğimiz görüşünü ortaya atmış olabilir. Thales her şeyin esrarengiz canlı güçlerle dolu olduğuna inanmaktadır. Mıknatısın demiri çekmesi olgusundan hareket etmekte, bu olguyu genelleştirerek bütün varlıkların içine yerleştirmektedir. Thales'in canlı ile cansız arasındaki ayrımı göz önünde tutmayıp her şeyin ruhu ve canı olduğuna inandığını düşünürsek, bu durumda her şeyin tanrılarla dolu olması, Thales için her şeyin canlı güçlere sahip olması anlamına gelebilir. Bununla birlikte Thales'in bu durumda tanrı sözcüğünü içinde yaşadığı Yunan dünyasında insanların çoğunluğunun bu sözcüğe geleneksel olarak verdikleri anlamdan farklı bir anlamda kullandığını kabul etmek durumundayız. Maddeyi canlı olarak kabul eden görüşe hilozoizm adı verilir. Bu, dilimizde canlı maddecilik olarak karşılanması mümkün olan Yunanca hile, madde ve zoon, canlı kelimelerinden oluşturulmuş bir terimdir. Thales'in bu anlamda bir hilozoist olduğu, yani maddeyi canlı olarak kabul eden düşünürlerin başında geldiği söylenebilir. Yalnız unutulmamalıdır ki Thales'in içinde yaşadığı çağda Demokritos veya Platon'a kadar madde ile ruh arasındaki ayrım inkar edilebilecek kadar kesin bir tarzda ortaya konmamıştır. Thales'in felsefe için önemi ilk kez evrenin arkesi, tözü nedir sorusunu ortaya atmasında ve bu soruya cevap olarak da ilk kez efsanevi, dinsel içerik taşımayan laik, naturalist bir açıklama vermeye çalışmasındandır. Thales'in bu soruya verdiği cevabın kendisinden çok bu cevabın türünün önemli olduğunu söyleyebiliriz. Thales'le birlikte ilk kez ve açık seçik olarak efsaneden bilime veya felsefeye geçişi görmekteyiz.